Değerli dostlarım, Şok üç dokuz Ağustos iki bin yirmi iki tarihleri arasında geçerli Şok Yeter de Artar ürünlerinde Piyare aşure iki yüz yirmi beş gram dokuz doksan beş, Amigo fındık içi yüz elli gram yirmi yirmi beş, Amigo ceviz içi yüz elli gram yirmi dört doksan beş, Amigo kesme incir iki yüz elli gram on dört doksan beş, Amigo dalından kuru incir iki yüz elli gram on beş doksan, Amigo dalından kuru üzüm iki yüz elli gram yedi yirmi beş, Anadolu Mutfağı dolmalık fıstık yirmi beş gram yirmi üç doksan, Anadolu Mutfağı kuş üzümü yetmiş beş gram beş doksan, Anadolu Mutfağı tarçın doksan gram on elli, Anadolu Mutfağı sıra fasulye iki bin beş yüz gram elli dört doksan beş, Anadolu Mutfağı nohut bin gram yirmi iki elli, Anadolu Mutfağı iğri kuru fasulye bin gram yirmi dört doksan beş, Anadolu Mutfağı aşurelik buğday bin gram on iki doksan beş, Luminarc tatlı ve sunum kasesi dört doksan beş, kek fanusu kare tarih ayarlı kırk dokuz doksan beş, Saroz plastik kaşık onlu dört doksan, alüminyum kase onlu dokuz doksan dokuz, çelik tencere iki yüz yirmi beş T L'den başlayan fiyatlarla Şok Yeter de Artar ürünlerinde bu fırsatları kaçırmayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.